Mallarının, mülklerinin kendilerine yeteceğini zannettiler yani. Kibirlenmek, gururlanmak bu demek. Kendi kendilerine yeteceğini zannettiler. Dediler belli bu dünya bizim. Bizim hükmümüz geçer diye böyle gururlandılar. Hanisiniz şimdi? Neredesin? Öyle dünyaya sığmayan ey insan, o küçücük bir tabuta konulduğun zaman neredesin? Hanisin? Nerede paran? Mülkün nerede? Sevenlerin nerede? Hani? Ne yapabilirler? İşte o tabutun özelliği de odur yani. Sığamadığın dünyada dar bir yere sığarsın işte. Senin durumun bu işte yani. Ona göre hareket et demektir. Yani tabuta bakan bir insan kendisine işte oradan hissesini alır. Bir şey demeye gerek yok. Konuşmaya da gerek yok. Ah buna bakın işte ibret alan alsın. Ondan iyi vaaz mı vardır? Görmek isteyene.